Herkese selamlar dostlar. on iki Kasım bülteniyle sizin karşınızdayım. Tam tamına on bir maç ve hepsinin birbirinden güzel gollü maçlar tabii ki de. Her zaman biz bunları gideriz. Gole gideriz. Futbol bu. Gole gideceksin ya. Golsüz maçı ben sevmiyorum fazla ama tabii bazı zamanlar gelecek, e, alt da oynayacağız. Üst de oynayacağız. Her neyse, e, hemen videomuza geçelim. Geçmeden önce bir abone, e, bir de beğenirseniz çok memnun kalırım. E, daha yeniyim. İnşallah e, ileriki zamanda video kalitesi olur. Ne bileyim sesten dolayı e, arkadaşlar bana yazdı. Seste problem var. Tabii ki olacak. İlk videom, bir de hiç bilmiyorum. Ben de e, yine de şimdilik böyle devam edelim. İleriki zamanlarda düzelteceğiz inşallah diyelim. Başlayalım. Kopenhag Brøndby ile oynayacak. Kopenhag biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde Manchester United'ı devirdi. dört üç ile. Moralli geliyorlar. Ee, ve ben bu maçı e, tek geçtim. Nasıl? E, iki takımın da birer golünü aldım. Yani karşılıklı goller gelebileceğini düşünüyorum. E, oranı da gayet güzel. E, bir elli beş şu anda iddaa nokta com'da. bir elli beşten alınabilir. Hızlı hızlı geçeceğim çünkü çok maç var. E, Ajax maçına gelelim. Ajax biliyorsunuz bu sene çok kötü gidiyor. E, aşırı derece hatta kötü gidiyor. Bazı, bir de bazı maçlarda şanssızlık da var. E, <clears throat> bu maçta ben gollü maç bekliyorum. Ev sahibinin de gol atabileceğini düşünüyorum. Bir hatta belki ikiyi de atabilir. Belli olmaz. Tamam, ev sahibi de kötü ama e, <clears throat> ya üç bir, üç iki öyle bekliyorum. E, idealden ilk tercihim iki buçuk gol üstü. Şu an bir otuz dört oranı var. Arkadaşlar kusura bakmayın, yarıda kesildi. <laughs> Ee, evet, Ajax maçına ilk tercihimiz iki buçuk gol üstü dedik. bir otuz dört oranı var. Ee, ikinci tercihim de biraz daha risk, riskli. üç buçuk gol üstü. Ya üç bir, üç iki gibi bir beklentim vardı zaten. Ee, onun oranı da bir doksan dört. Ee, bu da tekli veya sistemli kuponlarına girebilir. Ya da az misli dediğimiz kuponlara girebilir. Evet, üçüncü karşılaşmaya geçelim. Haken.
Haken e, artık bunlar ligi bitirdi. Neredeyse yani son maçları oynayacaklar. <clears throat> Burada ben Haken'i niye aldım? E, artık bir hedefi yok zaten. Hani üçüncü olarak bitirecek neredeyse. Evet, üçüncüden yukarı çıkamaz. Dörde de düşemez. Ama ev sahibine puan lazım işte. Ben buradan dolayı. Şimdi ev sahibi kazanırsa diğer maçın e, skoruna göre değişecek işte. Her neyse, ben burada gollü bir maç bekliyorum her zamanki gibi. Ama şimdi iddaa e, ev sahibini ön planda görmüş. Yani favori olarak görmüş. E, bir yandan e, normal. Yani kazanması gereken o. Ama risk alacak takım da zaten ev sahibidir. E, ev sahibi de kötü yani. Şu anda e, <clears throat> çok kötü gidiyorlar. <clears throat> Şimdi Haken'in e, iki golünü aldım ben. Ya bence kontra ataktan iki tane atacak gibi geliyor. Her ne kadar da puan ihtiyacı yoksa bile. Burada e, oranı da güzel. bir altmış altı deplasman iki gol atar. bir altmış altı ve riskli olarak da maç sonu ikiyi alabiliriz. Bence iki elli dört oranıyla e, riskli tabii, riskli kuponları da değerlendirebilirsiniz. Ama ilk tercihim hep iki gol. Hızlı hızlı geçelim. E, Malmö, evet işte beklediğim karşılaşma buydu. E, son maç Malmö kazanırsa e, averaja göre aynı puanla olacaklar. E, Elfsborg e, biraz daha yakın. E, şimdi burada gollü maç da olabilir. Golsüz maç da, yani tabii Malmö açısından golsüz maç olmaması gerekiyor. Ama deplasman oyunu tutacaktır belirli bir süreye kadar. Ki bu, e, bu maçta ben sanmıyorum sıfır sıfıra biteceğini. Açıkçası bir taraf atarsa diğer taraf da atacağını düşünüyorum. O yüzden ilk tercihim yine karşılıklı gollerdir. E, oranı da şu an iddaa nokta com'dan bakıyorum. bir kırk sekiz oranı var. Dileyenler alabilir. <clears throat> Leverkusen Union Berlin maçına geldik. E, biliyorsunuz Union Berlin çok kötü gidiyor bu sene. Leverkusen de aşırı derece iyi gidiyor. Evet. Şimdi bu tarz karşılaşmalarda taraf bahsi genelde biraz riskli olur. Aynı Union Berlin'in Napoli'ye yaptığı gibi. Napoli çok favoriydi.
Şimdi tabii Leverkusen e, oynuyor ya. Adamlar oynuyor yani. Leverkusen'e oynamamak da e, saçma geliyor. Bir yerde patlatana kadar tabii geçen maç bir sıfır bitti. E, konferans ligi miydi? Avrupa Ligi miydi? Tam takip edemiyorum ama kupa maçı. E, burada Leverkusen yine bastıracaktır. Bayağı bir basacak. Union Berlin'in golünü de bekliyorum. Bu yüzden e, rahat Leverkusen e, zaten her maç üç gol, iki gol atma potansiyeli olduğu için direkt iki buçuk gol üstüne gittim. E, oranı da bir kırk altı gibi güzel bir oranı var. E, dileyenler, dileyenler karşılıklı golü de alabilir arkadaşlar. Pardon. E, karşılıklı golün oranı da bir seksen üç gibi güzel bir oranı var şu anda. Bakalım Feyenoord maçına geldik. Şimdi Feyenoord Alkmaar maçı. E, Feyenoord bu sene çok güzel gidiyor. Evet. Alkmaar da öyle. Ben bu maçı direkt uzatmayacağım arkadaşlar. Ee, aralarındaki genelde maçlarda olduğu gibi direkt ikisinin de golünü bekliyorum. Karşılıklı goller şu anda or-, oranı bir nokta elli yedi. Direkt tek geçiyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol diyorum bu maça. Tek geçtim. Direkt geçiyorum. Bodo Glimt. Evet. Beşiktaş'ı yine yendi. Beşiktaş kötüydü yani. Şimdi çoğu şu anda hala ligde de kötü. Bir türlü oturamadı takım. Bu sene öyle tek tük gidecekler gibime geliyor. Evet, Bodo yine moralli geldi buraya. Ee, Bodo zaten büyük ihtimalle yine şampiyon olacak. <clears throat> Bu maçı da çok rahat kazan-, kazanmasını, e, bekliyorum. Hem de çok rahat. Hani böyle dört sıfıra falan, dört bire falan da gidebilir. Bu yüzden ben, e, oran yok tabi. Üst, alt üstte oran yok. Yani üç buçuk üstte bile burada bir otuz gözüküyor. Ben Bodo Glimt ilk yarı, e, bir buçuk üstüne aldım. Maç boyu. Yani ilk yarı bir buçuk üstüne aldım. Bodo bunu tek başına da yapabilir ama ilk yarı bir buçuk üst, e, idealimdir. Tek tercih. <clears throat> Tabii, e, dört buçuk falan giren de olur ama çok riskli olur. Ben ilk yarı bir buçuk üst bir elli yedi oranıyla, e, <clears throat> öneriyorum. Evet, sıradaki karşılaşma İngiltere'den Chelsea Manchester City. Güzel bir derbi olmasını bekliyorum. Chelsea, e, geçen maç, e, dört bir gibi, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, dört bir gibi Bir e, farkla kazandı diyelim. Eee tabii goller sonradan geldi. <clears throat> City bu maçta ya tarafa gidilir mi bilmiyorum. Böyle tam ama yine City City'dir yani. Şimdi ben deplasmanın ee, güzel bir oranı var aslında şeyde. Size bir e, tahmin önerisi yapayım. Deplasman yarı kazanır var. Şeyde vardı da burada gözükmüyor. Bilmiyorum, ben mi göremedim. Deplasmanın yarı kazanırı var. İddaa nokta com'da gözüküyor şu anda. bir otuz bir oranı var. Bu ana tercih tercihimdir. İkinci tercihim de dep bir buçuk gol üstü alınabilir. O da bir altmış yedi oranıyla. Hemen bitirelim arkadaşlar. Çok fazla maç olduğu için. Evet. Kortrijk maçına geldik. Kortrijk, evet işte bu. Ligin birincisi ve ligin sonuncusu maçı. Ters bitebilir mi? Tabii ki bitebilir. Yani ne olacağı belli olmaz bu tarz karşılaşmanın. Yani şöyle, nasıl olsa kazanacağız diye çıkıyorlar. Bir anda bir bakmışsın gol yemişler. Sonra tam çevir, bir gol atalım derken iki yiyorlar kontra ataktan falan. Derken öyle maç sonra birden, birden dönebilir, iki ikiye dönebilir vesaire. Ee, şimdi bu maçta ben öyle bir şey beklentim yok. Ya aslında yok ama yine de ben gollere gideceğim. iki buçuk üstün oranı şu anda iddaa nokta com'da bir otuz üç. Ana tercihim bu. İkinci biraz daha riskli kuponlara girebilecek. Ev sahibinin üç golü. Ev sahibinin üç golü bir yetmiş üç oranıyla e, sizlere öneriyorum. Arkadaşlar burada Marsilya maçını e, eklemişim fakat ben Marsilya maçına karşılıklı goller bekliyorum ama bültenime fazla almadım. Sadece öyle ekstra olsun diye. E, evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Biliyorum seste sıkıntı var. E, olabildiğince düzeltmeye çalışacağım. E, şu anlık böyle devam edeceğiz. Sadece tahminleri alabilirsiniz. İdeal ana tercihlerim vesaire. Video çok uzun oldu. Ee, Like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Tabi dislike'a da basabilirsiniz. Size kalmış. Yorumlara da e, bir şeyler, yani tahminlerinizi yazabilirsiniz. E, şu, şu karşılaşma, karşılaşma şöyle bitebilir ya da şöyle bitebilir diye. Benim tersimi de söyleyebilirsiniz. Çünkü senin düşüncen ya da analizin farklıdır. Anladım. Şimdi arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Herkese teşekkürler videoyu izlediğiniz için. Görüşmek üzere.